Büyük Plan kanalından selamlar. Middle East'e konuşan çok sayıda bölge yetkilisine göre Mısır, Libya'nın doğusundaki parlamentonun Türkiye ile imzalanan denizcilik anlaşmasını onaylamasını engellemek için Amerika Birleşik Devletleri'nden konuya müdahale etmesini istedi. Mısırlı bir yetkili çarşamba günü yaptığı açıklamada Kahire'nin, Libya'nın doğusundaki parlamentonun, Libya'nın batısındaki hükümet tarafından iki bin on dokuzda imzalanan anlaşmayı onaylaması halinde, Mısır'ın Gazze ve Sudan'daki savaşların sonuçlarıyla boğuştuğu bir dönemde Doğu Akdeniz'de gerilime yol açabileceğinden endişe duyduğunu söyledi. Mısırlı bir yetkili ve bölgedeki bir yetkili, Mısır Dışişleri Bakanı Bedir Abdulati'nin geçen ay Amerika Birleşik Devletleri'nin Afrika kıdemli danışmanı Massad Boulos ile yaptığı telefon görüşmesinde Amerika Birleşik Devletleri müdahalesi konusunu gündeme getirdiğini belirtti. Boulos'un konuyu görüşmek üzere Libya'nın doğusunun fiili yöneticisi, savaş ağası Halife Hafter'i arayacağını söylediğini aktardılar. Libya'da yayın yapan bazı medya kuruluşları, ülkenin doğusundaki parlamentonun, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'in geniş bir bölümünde münhasır ekonomik bölge iddiasını tanıyacak olan iki bin on dokuz Denizcilik Anlaşması'nı önümüzdeki haftalarda onaylayabileceğini bildirdi. Libya'nın Tobruk merkezli Doğu Parlamentosu, iki bin on birden bu yana aralarında Birleşik Arap Emirlikleri, Amerika Birleşik Devletleri, Mısır, Fransa ve Rusya'nın da bulunduğu çeşitli bölgesel aktörlerin farklı zamanlarda desteklediği Halife Hafter tarafından fiilen kontrol ediliyor. Libya çifte vatandaşı olan seksen bir yaşındaki Hafter, Libya'nın doğusunda önemli bir güce sahip ve iki bin on dokuzun ortalarında ülkenin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Trablus hükümetini devirmek için başarısız bir girişimde bulunmuştu. O dönemde, Türkiye'nin başlıca destekçisi olduğu Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Trablus hükümeti, Ankara ile deniz sınırı anlaşmasını imzaladı ve bu durum Yunanistan ve diğer bölgesel aktörlerin dışlandıkları iddiasıyla öfkelenmelerine yol açtı. Yunanistan bu anlaşmaya Mısır ile kendi anlaşmasını imzalayarak karşılık verdi. Mısır ve Türkiye Libya'da karşıt taraflarda yer alsalar da her ikisi de Birleşik Arap Emirlikleri destekli hızlı destek kuvvetlerine karşı mücadelesinde Sudan ordusunu destekliyor. Mısır'ın Libya'da derin çıkarları var ve ülkenin doğusuyla bin yüz on beş kilometrelik uzun ve hassas bir sınırı paylaşıyor. Bu hafta başında Sisi, sınır güvenliğini görüşmek üzere Halife ve Saddam Hafter'i El Alameyn'de ağırladı. Libya rakip milis gruplar arasındaki çatışmalarla gündeme gelmeye devam etse de genel olarak büyük çatışmalara geri dönülmedi. Trump yönetimi Hafter ailesi ile iyi ilişkilere sahip ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump görevdeki ilk döneminde ülkedeki çatışmaların en yoğun olduğu dönemde Hafter ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Öte yandan Saddam Hafter bu yılın başlarında Washington'da Boulos ile görüşmüş ve üst düzey Amerikan istihbarat yetkilileriyle bölgesel güvenlik konularını ele almıştı.